Kuruluş Osman dizisine rakip olması beklenen T R T'nin yeni dizisi Nizam-ı Alem'den ilk fotoğraf yayınlandı. Çekimleri başlayan dizide Sultan Melikşah'ın oğlunu Ekin Koç canlandıracak. Yapımcılığını Akli Film'in üstlendiği dizinin kadrosunda Ekin Koç'un yanı sıra Gürkan Uygun, Hatice Şendil, İlker Kızmaz, Mehmet Özgür yer alırken dizinin senaryosunu ise Diriliş Ertuğrul'un senaristlerinden Serdar Özönalan kaleme alıyor. Ülkede ve dünyada nizamı sağlamak, düzeni yeniden kurmak anlamına gelen Nizam-ı Alem, Selçuklu dönemini anlatan bir dizi olacak. Selçuklu Devleti'nin hem Anadolu'ya hem de bölgeye hakim olmasını anlatacak olan Nizam-ı Alem dizisi yeni sezonda T R T bir ekranlarında olacak.